Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda kamu kurumlarının alım ilanlarını anında sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açtığınız takdirde alım ilanlarından anında haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar, ÖSYM lisans, ön lisans ve ortaöğretim K P S S branş bazında sıralamaları güncelledi arkadaşlar. Duyurunun detaylarını hep birlikte bakalım. iki bin yirmi K P S S lisans, ön lisans ve ortaöğretim e, katılan adayların sınav sonuçlarına göre branş bazında sıralamaları güncellenmiş olup ÖSYM aday işlemleri sistemine yansıtılmıştır arkadaşlar. Adaylar ÖSYM'nin A I S nokta O S Y M nokta gov nokta T R internet adresinden T C kimlik numaraları ve şifreleri ile güncellenmiş branş bazında sıralamalarını öğrenebileceklerdir arkadaşlar. Branş bazında sıralamalar adayları bilgilendirme amacıyla oluşturulmuş, kendileriyle aynı alanda sınava giren diğer adaylar arasında kendi başarı durumlarını değerlendirmelerine imkan veren bir hizmettir. Görüntülenen sayfa belge niteliği taşımaz. Her türlü değerlendirme ÖSYM sisteminde kayıtlı bilgiler esas alınır arkadaşlar. Branş bazında sıralama işlemleri adayların ÖSYM sistemi üzerinde ilgili işlemlerinin yapıldığı tarih itibariyle aktif olarak bulunan eğitimi bilgiler, eğitim bilgileri ve bu tarih itibariyle sistemde aktif eğitimi gözükmeyen adayların ise başvuru, e, başvuruda belirttikleri eğitim bilgileri baz alınarak hazırlanmış arkadaşlar. M E B tarafından gerçekleştirilen öğretmen atamalarında K P S S P, P on, K P S S P yüz yirmi ve P yüz yirmi bir puan türleri kullanılmaktadır. Milli Eğitim Bakanlığı'nca öğretmenliğe atanacakların sıralamaları alanlarına göre mezun oldukları yükseköğretim programları, mezun oldukları yıllar ve öncelikli T T K kararlarına göre kontrol edilerek adayların alan bazındaki başvuruları esas alınarak belirlenmektedir. Bu nedenle öğretmen adayların branş bazında sıralama bilgilerini kontrol ederken bu durumu, bu durumu göz önünde bulundurmaları gerekmektedir arkadaşlar. Adayların branş bazında sıralamaları incelenirken göz önünde bulundurulması gereken, e, gerekenleri içeren teknik açıklama metinde verilmiş arkadaşlar. Bakarsınız. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.